Debriyaj dipte, debriyaj dipte. Gece yanar asfalt. Vites yükselirken içimde kopar fırtınalar. Farlar önümde, rüzgar keser her bir hat. Sokak benim pistim, kurallar hep bana dar. Motor uyanır, kalbimle aynı ritimde. Kırmızı ışık sönünce yarış başlar gözlerimde. Harita gerekmez, yollar ezberimde. Her viraj bir nefes, her nefes bir kilometrede. Jantlar dönüyor, basıyorum alt bine. Egzoz patlıyor, yankı düşüyor şehrin dibine. Rakip yanımda ama güvenme frenine. Bir anlık tereddüt yazılır senin yenilgine. Debriyaj dipte, debriyaj dipte. Gece yanar asfalt. Vites yükselirken içimde kopar fırtınalar. Farlar önümde, rüzgar keser her bir hat. Sokak benim pistim, kurallar hep bana dar. Debriyaj dipte, gece yanar asfalt. Kopar fırtınalar, rüzgar keser her bir hat. Sokak benim pistim, kurallar hep bana dar. Karanlık sokaklar bana sahne gibi. Her adrenalin damlası birer beste gibi. Benzin kokusu siner üstüme gece demi. Rakipler hızlanır ama geçemez beni. Kalkışta baskı, debriyajda his var. Direksiyon titrer ama elim sakin iz var. Kader bile sollayamıyor beni bu hızda. Şehir uyurken ben yazıyorum kendi hız marşımı da. Debriyaj dipte, debriyaj dipte. Gece yanar asfalt. Vites yükselirken içimde kopar fırtınalar. Farlar önümde, rüzgar keser her bir hat. Sokak benim pistim, kurallar hep bana dar. Bir gün durur motor, bir gün biter bu yol. Ama bugün değil, hala içimde o ateş okor. Debriyaj dipteyse gece benim kontrolümde. Sokaklar konuşsun şimdi, ben yazdım kaderimde.